Arkadaşlar merhabalar. Bugün konu anlatımı videosuyla karşınızdayız. Amacımız olabildiğince burada da görebildiğiniz gibi sadelik ve kolaylıktan ibaret. Konunun tamamını anlatmıyoruz. Genellikle gerekli gördüğümüz yerleri anlatıyoruz. Sorular üzerinden eksik kaldığımız yerleri beraber görüyoruz. Zaten gördüğünüz gibi konu anlatımı ilk ünite için 2 sayfadan ibaret. Başka da bir şeyden ibaret değil. Bu iki sayfada eksik bilgiler var mı? Elbette ki vardır. Çünkü zor soru sormak isteyen bazı yayın kaynakları tabii ki farklı bilgilere yer verecektir. Onları da öğrenmekte fayda var ama olabildiğince bu bilgiler zaten %70'ini 80'ini kapsıyor ilk konunun. Şimdi bakalım. Simyadan kimyaya geçiş. Şimdi kimya bilimine katkı sağlayanlar diye böyle bir tane mesela test sorusu çıkabilir. Şimdi bakalım. Empedokles, ateş, su, toprak,
Tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
hava. Bu dört kavramı ortaya çıkarmış. Yani elementler bunların türemiş hali. Zaten hatırlarsınız şöyle ateş, su, hani bir sıralaması var. O sıralamaya çalışın mesela. O sıralamanın böyle zaten sorular üzerinde göreceğiz. Bir de bileşenleri var. Hani ateş ve toprak, kuru ve şeydir tarzında. Onların bileşenleri var. Onları soru üzerinde göreceğiz. Şu an sadece bunu bilmemiz yeterli. Empedokles 4 şey kavramını ortaya atmış. Demokritus, her şey boşluklardan oluşur ve atomus kavramı, yani Yunanca'da bölünemeyen anlamına gelen atom kavramına yakın bir kavram. Cabir bin Hayyan. Bu da simyanın babası olarak bilinir. Çok önemli asitleri bulmuştur mesela. Önemli olan, en önemlisi kral suyu çıkar. Sülfürik asit, asetik asit, nitrik asit, sitrik asit ama önemli olan şu iki tanesi daha çok çıkar sorularda. Baz kavramını ortaya atmış. Yani Cabir bin Hayyan'a daha iyi bir şekilde bakınabilirsiniz. Cabir bin Hayyan'dan daha çok soru çıkacaktır. Ebu Bekir Errazi bu kimya materyallerini bulmuş. Bildiğimiz kimya üzerinde kullanılan birçok şeyleri bulmuş değil de geliştirmiş desek daha mantıklı olur. Kimya materyallerini geliştirmiş. Simya maddelerini sınıflandırmış. Yani cıva, arsenik falan tarzda bunları bir sınıflandırmaya koymuş. Robert Boyle, Boyle yasasını ortaya atmış. Gaz hacminin ve basıncı arasındaki ilişki. Yani ileriki sorularda kullandığımız gazla alakalı birçok soru çözümünde Boyle yasasını kullanacağız ve Boyle yasasını da zaten bu adam bulmuş. Önemli bir gelişim sağlamış. Sonra Lavoisier modern kimya üzerinde kütlenin korunum kanunu bulmuş. Yine bu kanunu da kullanacağız. Kütlenin korunum kanunu girenler eşittir çıkanlar olarak nitelendirebiliriz. Yani örnek veriyorum. Bir cismi, bir maddeyi yaktık, sonrasında bir ısı açığa çıktı falan filan. İşte o gramajların hepsinin birbirine uyması lazım diye biz bu kütlenin korunum kanunuyla beraber ileride soru çözeceğiz.
Kimyanın çalışma alanları var. Bunlar şurada gördüğünüz gibi endüstriyel, organik, anorganik, analitik, biyokimya, fizikokimya, polimer kimyası. Bunları da kısaca açıkladık ve konu bu şekilde bitiyor. Şimdi açıklamalarımızı okuyalım. Analitik kimya, bileşik tanımlama, miktar belirleme. Yani analitik kimya kan ve idrarın içindeki şeylere inceler, suyun içindeki mineralleri inceler. Boya, ilaç ve kozmetik kısmında kullanılır. Biyokimya canlı organizmaların kimyasal yapısı. Yani mesela nükleik asit proteinlerimizde oluşan kimyasal yapıları inceliyor. Fizikokimya sıcaklık, basınç, derişim gibi şeyleri inceliyor. Yani molekülün hızı mesela bir fizikokimya örneği, onu incelenmesi bir fizikokimya örneği. Polimer kimyası bir sürü monomerlerin oluşumu, birden fazla monomerin oluşumu polimere eşit. İlk başta bu ufak bilgiyi bilelim. Naylon, plastik gibi şeyleri inceler. Anorganik kimya, organik olmayanları inceler. Organik kimya, organik olanları inceler. Organik olmayanlar nedir yani? Mesela asit, baz, su, tuz, mineral. Organik olanlar ise hidrojen, oksijen, atom, azot yani gibi atomları inceliyor. Mesela organik kimya petrol ürünleri, boya ve ilaç şeylerinde kullanılıyor. Bakın burada boya ve ilaçta kullanılan başka şeyler de var. Genelde soruları böyle aynı şeyden sormazlar. Yani organik kimyanın amacından ya da işte örnek veriyorum, canlı organizmalarını inceleyen şey nedir diye biyokimyayı işaretleyeceksiniz. Ya da işte örnek veriyorum molekül hızı. Molekül hızı nedir? Fizikokimyadır gibi işaretlemelerde bulunacaksınız. Endüstriyel kimyada endüstride kullanılan ham maddeleri inceliyor. İlk konumuz bu kadar. Ortalama bu iki tane sayfa konunun %70-75'ini zaten kapsıyor. Eksik bilgiler sorularda görürüz. Sorular daha çok fazla bilgi içerirler. Yani farklı sorular görürüz. Oradan şeyler öğreniriz. Konu anlatımımız genelde bu şekilde olacak. Daha kısa ve işlemli konular daha önemli. İlk konu o kadar önemli değil. 2 sayfa çıkarılabilir. Diğer konularda 3-4 sayfalık notla karşınızda olacağız. Dediğimiz gibi amacımız ders anlatımı ve soru anlatımındaki sadelik ve kolaylık. Yani bir öğrenci bizi dinliyorsa olabildiğince ona kolay yoldan bilgiyi verme, kolay yoldan net kazandırma amaçlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.